Herkese güzel bir tarifle merhaba. Bugün pratik ve yapımı kolay beşamel soslu fırında karnabahar yapıyoruz. Öncelikle bir karnabaharı küçük parçalara ayırıp 3-4 dakika suda bekletiyoruz. Sonrasında buharda karnabaharlarımız yumuşayana kadar yaklaşık 10-15 dakika pişiriyoruz. Karnabaharlarımız pişerken aynı anda beşamel sosumuzu hazırlayabiliriz. Tencereye 1 yemek kaşığı zeytinyağı ve 2 yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Eriyen tereyağının üzerine 2 yemek kaşığı un ilave ediyoruz ve kokusu çıkıp hafif kavruluncaya kadar devamlı karıştırıyoruz. Ocağın altını kısıp unumuzu kavurmaya devam ediyoruz. Kavrulan unumuzun üzerine 2 su bardağı sütümüzü topaklanmaması için karıştırarak yavaşça ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Hafif kıvam alan sosumuza kısık ateşte artık baharatlarımızı ekleyebiliriz. Az miktarda muskat rendesi bu tarife yakışacaktır. Tuz ve karabiber de ekleyip karıştırmaya devam edebiliriz.
Beşamel sosumuz artık hazır. Ocağın altını kapatıp karnabaharlarımızı kontrol ediyoruz. Haşlanmış karnabaharları borcama yerleştiriyoruz ve beşamel sosumuzu üzerine döküyoruz. Son olarak kaşar peyniri rendeleyip üzerine ilave ediyoruz. Fırını 180 dereceye getirip 25 dakika üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Üzeri kızarmış beşamel soslu karnabaharımız artık hazır. Servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.